Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve videoda koymayı da gösteririm arkadaşlar. Intro nasıl yapılır ve video nasıl koyulur. Outro'yu da gösteririm. Şimdi e, şöyle şunu şöyle atalım. Buraya Panzoid yazıyoruz arkadaşlar ve Enter'a basıyoruz. Burada ilk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Sonra ee, mesela hangisi hoşunuza gidiyorsa, mesela benim var introm ama mesela şöyle A W P'li güzel. Buna tıklıyorsunuz. Ya da bu da güzelmiş. Neyse, istediğinizi seçin siz arkadaşlar. Sonra böyle bir ekran gelecek. Sonra Open in Clip, Clip Maker'a tıklıyoruz. Ve bu template olarak e, bizim ekranımıza geliyor. Tabii ilk başta buna e, kayıt olmanız gerekiyor. Şöyle space'li bir görüntü. Bu template arkadaşlar. Sonra buradan e, şu kareye, dikdörtgen gibi bir şey, kareye geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın space yazıyor değil mi? Şimdi bakın text S yazıyor. Mesela buraya Naci, Naci yazalım. N. Enter'a basıyoruz. Bakın ne oldu. Sonra ikinci text'i de N yapıyoruz. Bu düzgün N olana kadar yapıyoruz arkadaşlar. Enter'a tıklıyoruz. Son N. Bunda N yaptık mı? Bakın en baş S gibi N oldu arkadaşlar. Sonra e, gruba falan hiç ellemiyoruz. Text P. Şimdi bunu ne? A yapacağız arkadaşlar. Şuna tıklıyoruz ve A yapıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Tekrar buna A yapıyoruz. Bakın A oluştu ama P'nin e, arka planı kaldı. A yapıyoruz. Sonra P'yi de A yaptık mı? Burada komple A oldu. Şimdi grup A, tekrar bura A. Burayı da ben C. Bakın C geldi. Tekrar C. Sonra tekrar C. Sonra aşağı inelim. Tekrar C. Bakın burada C oldu.
Burayı tekrar İ kabul olmuyor arkadaşlar. I olacak o yüzden. İ soru işareti olarak gözüküyor. Şöyle yazalım. İsterseniz C yazdık. İsterseniz e, şey de yapabilirsiniz. Yazı stilini, ama bunu en baştan yapacaksınız. Bakın şöyle yazı stilleri var. Sonra e, size yani boyutları var. Renklerini ayarlayabilirsiniz. Sonra grup E. Bunu silerseniz, çarpıya basarsanız Naci diye kalır. Sonra arkadaşlar bu çizgiler mi görünecek diyorsunuz. Görünmeyecek. Şu göz işaretine basıyoruz ve introyu oynat diyoruz arkadaşlar. Evet, intromuz böyle tamamlandı. Tabi siz bunu daha uzun kelime de yapabilirsiniz. Buna basarak yeniden bir şey çıkarabilirsiniz. Bakın grup falan. Evet. Şimdi her şeyi tamamladık. Yüklemeye şuraya basıyoruz ve Start Video Render'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da e, videoyu renderlıyor. Bilgisayar hızınıza göre, yani internet hızınıza göre yükleme süresi sürecek arkadaşlar. Sonra e, tabi bildiğiniz bir video edit programı varsa onu kullanın. Ben Bandicut kullanıyorum arkadaşlar. Yüklendikten sonra göstereceğim. Şimdi yüklensin. Buraya da normal dosya indirir gibi gözüküyor arkadaşlar burada. Şöyle elli dokuz saniye kaldı. Ben videoyu durdurayım. Yüklenince açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir şey söyleyeceğim. Ee, bu sayfada süre bitene kadar bekleyin. Sayfadan ayrılırsanız e, video renderlenemedi diyor. Burada finished yazmıyor da not completed yazıyor. Yani tamamlanmamış. Buradan böyle finished deyince download your video diyor ve e, Panzoid'i kullandığınız için teşekkür ederiz diyor. Şimdi buraya gelecek arkadaşlar yükleme. Evet. Şöyle masa üstüne atalım. Sonra bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel bence arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Bir video seçelim. Benim ilk attığım video mesela. Bandicut'a yani bence en sade ve en kolayı Bandicut gibi geldi bana.
İstediğiniz bir edit programına giriyorsunuz. Ben Bandicut üzerinden göstereceğim. Siz de bence Bandicut'tan yapın. Daha kolay. Şimdi şunları yukarı alalım. Buradan birleştire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra masa üstündeyiz zaten. İlk başta yaptığımız introyu aç diyoruz. Sonra dosyalara ekle diyoruz. Ve Euro Truck Simulator ikiyi seçeceğiz. Aç diyeceğiz. Şöyle oynat, duraklat ama buradan başlıyor. Şu en başa alırsak bakın böyle görünecek. Videonun başını izliyoruz şu an. Böyle de videomuz başladı. Başlat diyorsunuz arkadaşlar sonra. Buradan tamam deyin. Ee, buradan hiçbir şey ellemeden başlat diyorsunuz. Ve yüklenecek. yüzde yüz olunca kapat diyorsunuz. Sonra Bandicut e, büyük ihtimalle sizde e, bilgisayar belgelere şey bel, aynen belgelere giriyorsunuz. Bandicut buraya çıkacaktır arkadaşlar sizin videonuz. Şimdi outro'yu göstereyim. Şöyle yine pan, e, Panzoid'den bulacağız arkadaşlar. Outro çıkarsa karşımıza. Heh, bakın. Güzel bir outro bulduk. Şimdi bunu da gene bekliyoruz. Bakın şöyle. Bunu nasıl koyacağız? Şöyle gene kare diyoruz. Buraya. Bunu bir şey ellemiyorduk sanırım. Aynen. Şöyle yapınca arkasına müziği siz koyuyorsunuz. Bu resim olarak geliyor arkadaşlar. Buraya koyuyorsunuz. Zaten burada bir şey yok. Buraya sadece şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela twitter nokta com değil de mesela Twitter'ınızı yazabilirsiniz. Naci Can yazınca buraya şeyini koy, e, U R L'sini koyabilirsiniz. E, neyse outro'yu ayarladınız. Şöyle bir outro. Bunu videonun sonuna nasıl, nasıl koyacaksınız arkadaşlar? Benim outro'm şöyle. Buradan e, YouTube'ya girelim. Şöyle yeni bir sayfa açamıyoruz ki yukarıdaki yüzünden. Şöyle yeni sayfa açalım ve büyütelim. YouTube'a girelim. Ve ee, şuna basıp kanalımız diyelim.
Buradan videolara tıklıyoruz. Pardon, YouTube Studio'ya tıklıyoruz. Tabi videolar bakın. YouTube Studio'ya tıkladıktan sonra videolara tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra ee, bir tane video seçelim. Şuna outro koyalım. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar üstüne. Buradan isterseniz isimlerini gösterebilirsiniz. Buradan düzenleyiciye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın bitiş ekranı var burada. Artı var bir de. Ee, tabi videonun en sonuna gelin arkadaşlar. Kaç saniye ki? Evet, sonuna geldik. Buraya öğe ekle deyip abone ol diyorsunuz. Tabi sizin yaptığınız şeyde outro'da yerleri olacak. Mesela şurada olur. Sonra bu aboneyi buraya koyuyorsunuz. Bir de video diyorsunuz. Burada video en yeni yükleme diyor. Buna tıklıyorsunuz ve Enter'a tıklıyoruz. Kaydediyor otomatikmen. Şimdi arkadaşlar buradan hayır, ka kaydet, Enter'a burada tıklayınca oluyordu. Neyse. Kaydet dedik arkadaşlar. Şimdi tekrar kanalımıza gelelim ve videolara tıklayalım. Videomuz buydu. Böyle sonuna eklemiş. Gördünüz. Bakın böyle ekliyor, abone ol. Tıklayınca da diğer videoya gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle isteğiniz ya da nasıl bir yapılır videosu gelmesi istiyorsanız like atmanız yeterli arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkür.